Bir yılanı kucağında mı tutmak isterdin yoksa bir deniz anasını öpmek mi isterdin? Senin tercihin ne olurdu? Peki çok sıcakta bir saat geçirmek mi isterdin yoksa çok soğukta bir saat geçirmek mi? Büyük bir volkanik dağın patlamasını mı izlemek isterdin yoksa dünyayı vuran meteoru izlemek mi? Hırçın bir timsahla güreşmek mi isterdin yoksa dev bir ayıyla güreşmek mi? Hangisiyle güreşecek kadar cesaretin var? Çok aptal olacaksın ama çocuğun çok zeki olacak. Ya da çok akıllı olacaksın ama çocuğun çok aptal olacak. Hangisini tercih ederdin? Bir daha asla iltifat almamak mı yoksa bir daha asla şikayet etmemek mi isterdin? Peki önünde iki seçenek var. Robot mu yoksa uzaylı mı olmak isterdin? Hayatının geri kalanını hangisi olarak geçirmek istersin? Hayatının geri kalanında yemeğini avlanarak mı yoksa yetiştirerek mi yemek isterdin? Senin tercihin ne olur? Bir daha dünyaya gelsen filin hortumu mu olmak isterdin yoksa zürafanın boynu mu? Hayatının geri kalanında yatağını bir tarantulayla mı paylaşmak isterdin yoksa bir ıstakozla mı?
Peki bugün içerisinde sadece bir dilek dilemek mi?
Kahvenin uzmanı Nescafe'den Gold Filtre Kahve. Zengin aroma ve yumuşak içim.
Proplan, eşsiz dostlarına benzersiz bir beslenme sunanların seçimi.
Yoksa bir yıl içerisinde 3 dilek dilemek mi? Evsiz olmak mı yoksa ailen ve arkadaşlarını bir daha asla göremeyeceğin bir hayat mı? Hangisini tercih edersin? Ruh eşini bulmak mı yoksa hayallerinin işinde çalışmak mı? Lütfen tercihini yaparken dürüst olmaya çalış. Dünyanın en iyi spor takımının en kötü oyuncusu olmak mı isterdin yoksa dünyanın en kötü takımının en iyi oyuncusu olmak mı? Peki dünyadaki tüm her şeyi bilmek mi isterdin yoksa her şeye sahip olmak mı? Hayatında geriye sar butonu mu yoksa durdur butonu mu olmasını istersin? Senin tercihin hangisi olur? Sıradaki soruya tercih yapmakta zorlanabilirsin. Görme duyunu mu yoksa işitme duyunu mu kaybetmek isterdin? Peki hayatının geri kalanını ıssız bir adada tek başına geçirmek mi? Yoksa sürekli konuşan biriyle aynı evde geçirmek mi? Yalnızken mi yoksa kalabalığın ortasında mı evlenme teklifi edilsin ya da evlenme teklif etmek isterdin?
Tüm kıyafetlerini kendin mi dikmek isterdin yoksa yiyeceğin tüm her şeyi kendin mi yetiştirmek isterdin? Bir gününü çok sevdiğin bir sporcuyla mı yoksa çok sevdiğin bir oyuncuyla mı geçirmek istersin? Hayatının geri kalanını sürekli kışın yaşandığı bir yerde mi geçirmek isterdin yoksa sürekli yazın yaşandığı bir yerde mi geçirmek isterdin? Çok kötü bir mahallede en güzel evin senin olmasını mı yoksa çok lüks bir mahallede en kötü evin senin olmasını mı istersin? Çok çekici birisiyle mi evlenmek isterdin yoksa çok çekici biri mi olmak isterdin? Senin tercihin hangisi olur? Gözlerinin sürekli kurumasını mı yoksa burnunun sürekli akmasını mı seçersin? Hangi can sıkıcı durumu tercih ederdin? Su hariç tüm içeceklerden vazgeçmek mi yoksa fırında pişen tüm yiyeceklerden vazgeçmek mi? Sıradaki soruda tercih yapmakta zorlanacaksın. Hafif suçlar işlemiş 5 suçluyu öldürmek mi yoksa masum bir insanı öldürmek mi? Parmağında kağıt kesiği olmasını mı yoksa gözüne bir şey kaçmasını mı tercih ederdin? Hayatının geri kalanında her tuvalete girdiğinde sadece bir tuvalet kağıdı kullanmak mı? Yoksa giydiğin her tişörtün etiketinin canını yakmasını mı isterdin?
Bilinmeyen bir çölde tek başına uyanmak mı yoksa bilinmeyen bir denizin ortasında küçük bir botta mı uyanmak isterdin?
Matematik oyunları oyna. Kişi.
Peki çok ünlü stand-up komedyeni mi olmak isterdin yoksa çok ünlü konser piyanisti olmak mı? Çok etkileyici ve çekici birisi olacaksın ama her sabah uyandığında yüzüne bir yumruk yiyeceksin ya da dünyanın en çirkin insanı olacaksın. Lütfen cevap verirken dürüst olmaya çalış. Peki hiç kaşlarının olmamasını mı isterdin yoksa kaşlarının bitişik olmasını mı? Hayatının geri kalanında ellerini sadece ayda bir yıkamak mı isterdin yoksa saçlarını ayda bir yıkamak mı? Domuz burunlu mu yoksa maymun suratlı mı olmak isterdin? Nasıl bir görüntüye sahip olmak isterdin? Geldik son tercih sorumuza. Bir köpek tarafından mı yoksa bir palyaço tarafından mı bir kerelik ısırılmak isterdin? Tüm cevaplarını bize yorumlar kısmından yazabilirsin. Beyin Bu